كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bugün konuşmamız gereken önemli meseleler var. Bugün maalesef Müslümanlar yumuşak dilden anlamıyor. Gerçekten anlamıyor. Ya kardeşim namaz kılıyorsun. Yani sanki adama böyle var ya, hiçbir şey söylemedin ya. Orada bile değil. Ama böyle biraz ses yükselince kafaya giriyor. Gerçekten öyle. Yani tamam elhamdülillah. Tatlı dilli hocalarımız var. Sakin hocalarımız var. Onlar Allah Celle Celaluhu onların sözlerine tesir veriyor ama şu andaki ahvale baktığımız zaman insanların kafası almıyor. Gençlerin kafası almıyor. Gençlerin aklına girmemiz lazım. Şeytan girmesin. Biz girelim. Adamın koluna gir kardeşim. De ki ya Allah rızası için bir hatırım yok mu ya? Bak şunu yapın arkadaşım. Allah rızası için deyin. Hiç mi hatırım yok deyin. Koluna girin. Onun kolundayken öyle bir dua edin ki Ya Rabbi deyin ama böyle ciğerden Ya Rabbi deyin. Çünkü sen öyle Allah dersin. Allah senin o yürekten, kalben Allah demen sebebiyle Amerika'daki Johnny'ye hidayet verir. Bu iş dert meselesi. Sahabelerin bir derdi vardı. Eba Eyyub el Ensari Hazretleri 90 küsür yaşında Pendik yakınlarında vefat etti. Dedi ki ben dedi ölürsem benim ölümü İstanbul'un surlarının dibine kadar götürün. Ben mahşer günü diyeceğim ki ya Rabbi benim dirimde ölümde senin yolundaydı. İşte bu derttir. Bizde bu dert olursa Allah Celle Celal'in izniyle bir şeyleri başarırız. Eğer ki bize dert yoksa ya gelirse gelir, kılarsa kılar, bana ne ya dersek olmaz. Bu Müslüman ahlakı değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Cehil'in kapısına bir rivayette 150 kere, bir rivayette 200 kere gitti ya. Ya ayet indi, Ebu Cehil'e ayet indi ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vazgeçmedi. Vazgeçmedi. Bir kafir ölünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dertleniyordu ya. Cehenneme gitti, üzülüyordu. Biz bugün bir kafir cehenneme gidince göbek atıyoruz. Olmaz. Müslüman ahlakı değil bu. Üzülmemiz lazım. Dertlenmemiz lazım. En basiti kendi ailemizden başlayacağız kardeşim. Senin karın namaz kılmıyorsa, senin çoluğun çocuğun, annen baban namaz kılmıyorsa, sen de bunu dertlenmiyorsan bir imanını kontrol et, bir kendini bir yokla. Çünkü sende bir sıkıntı var. Müslüman gevşek olamaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Çocuklarınızı 7 yaşına geldiği zaman namaza alıştırın. 10 yaşında kılmıyorlarsa hafifçe dövün.
Bak, namazın önemi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Fatıma'yı, Hazreti Ali'yi sabah namazına gidip kendisi kaldırıyordu. Biz bunu yapmayalım, çocuğun üstünü örtmeyelim. Aman hanım, canım hanım, örteyim de üşümesin hanım demeyin. O el bebek, gül bebek, sevdiğin, gönül verdiğin, el ele cennete girelim dediğin hanımını namaza kaldırmıyorsun. Mübarek, nasıl gideceksin el ele? Nasıl gideceksin sen hanımın el ele? Hanımını sen zebanilerle el ele yolluyorsun. Böyle bir şey var mı ya? Bu Müslüman ahlakı mı? Çok seviyorsan hanım diyeceksin, kalk namazını kıl. Kalk. Sesini yükselteceksin biraz. Birazcık. Öyle bağırmayın. Ondan sonra İstanbul Sözleşmesi'nden içeri atarlar. Allah muhafaza yani. Dikkatli olmak lazım. Tabii. Bu mesele de önemli. Arada girmek lazım yani. Bugün bir kadın çıksa dese ki karakola, benim kocam beni dövüyor. Bak adam dokunmamış ha. Adam dokunmamış. O kadının beyanı esas alınıyor ve o adam hapse atılıyor. Ya da uzaklaştırma alıyor. Niye kardeşim? Biz şeriat yaşamıyoruz. Biz Allah Celle Celaluhu'nun kanunlarını uygulamıyoruz. Sıkıntı bizde. Biz bozuk olduğumuz için Allah Celle Celaluhu İsviçre'nin, Fransa'nın, Avrupa'nın kanunları bizim başımıza verdi Allah Celle Celaluhu. Bak bunları veren Allah Celle Celaluhu. Nasılsanız öyle yönetilirsiniz. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Bu Osmanlı'nın son dönemlerinden gelme bu sıkıntılar maalesef günümüzde kanımıza karıştı, öyle akıyor gidiyor. Evvela ne dedi kardeşim? Kendimizi düzelteceğiz. Biz kendimizi düzeltmezsek etrafımız düzelmez. Biz namazı hakkıyla kılmazsak, tadile erkanla kılmazsak, ayaktayken secde edeceğin yere bakmazsan, adam mahalle müfettişi gibi böyle bakıyor ya, böyle bakıyor. Kapıdan mı girdi, kim girdi? Ya utanmasa eline not alacak ya. Var kardeşim, abartmıyorum ya. Ya ben farzı kılıyorum, ya sınıf farzı. Örnek veriyorum yani. Ben namazda kimseyi kesmiyorum ha. Ya farzı kılıyorum, arkaya geçeyim. Hani ayrı ayrı yerlerde kılmak sevaptır. Her kıldığın yer sana şahitlik edecek. Ya sınıf farzını kılıyorsun abicim. Diyorum ki arkada bir yerde kılayım. Yani hani adamın gözüne bakacaksın ki adamın önünden geçmeyeyim. Adam böyle bakışıyoruz namazda. Adam namazda ama ha. Namazda bana bakıyor böyle. Yani elimi uzatsam elimi sıkacak yani. Anladın mı muhabbeti? Bak işte sıkıntı burada. Ayaktayken secde edeceğin yere bakacaksın. Rükûdayken ayaklarının ucuna bakacaksın. Yapıyor mu? Yapmıyor. Arkadan bacak arasından arkaya bakıyor yani. Olmaz. Kalkacaksın. Bu kavmede, bu celsede, bu işler önemli işler. Namazın bozuksa, tadil erkan yoksa, ya bakın arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, kıymetli amcalarım, kıymetli abilerim, Allah sizden razı olsun. Tadil erkan üzerine kılınmayan namaz paçavra gibi insanın suratına atılacak. Sen 5 vakit namaz kılıyorum diyorsun ama namazı hakkıyla kılıyor musun?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı yanlış kılan bir sahabeyi 3 kere geri yolladı ya. Git namazın olmadı bir daha kıl. Biz bugün yani adama diyorum ki git diyorum hani bilen birine bir danış. Bak benim namazım doğru mu? Adam yapamıyor, utanıyor. Ya niye utanıyorsun? Sen o bozuk namazı Allah'ın karşısında duruyorsun. He? Sureleri bilmiyorsun. İnne e'tayna diyemiyorsun. Kulfu diyorsun. Kulhu demiyorsun. Secdede ne yapacaksın? Oturacağım, bekleyeceğim mi? Adam ya abartmıyorum ya. Ya gerçekten ben Sübhaneke bitirdim. Adam secdeye yattı. Arkadaşım ne okudun diye soracağım. Valla namazı bozup soracaktım. Ben tebrik ederim seni. Ne okudun çok merak ediyorum. Fatiha mı okudun? Zamm-ı Sure mi okudun? Ne okudun ya? Ya Sübhaneke abartmıyorum. Yani Sübhaneke de şeyle okumadım yani. Talim tecvidle okumadım. Normal bir şekilde. Adam secdeye yattı. İşte bu adam diyor ki ben 5 vakit namaz kılıyorum diyor. Olmaz. Bu namaz kabul olmaz. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Namazlarımızı düzelteceğiz ki ahvaller düzelsin. Sureleri düzgün okuyacağız. Namazdayken aklımızdan ne geçiyor? Hadi bakalım. Bir Müslüman namazda aklına Allah Celle Celaluhu kaç dakika geldiyse, kaç saniye geldiyse o namazdan alacağı pay o kadar. Sen Fatiha okurken İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorsun değil mi? Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden dilerim diyorsun değil mi? Sen İyyâke na'budu derken, yalnız sana taparım derken aklına karın mı geldi? Patronun mu geldi? Neyin geldi? Hacı abi sor bakalım kendine. He? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorsun değil mi? Düşünmek lazım. Namazda aklımızdan neler geçiyor? Adam namazda proje bitiriyor. Proje. Proje yani. Normalde aklına gelmiyor ama namazda mübarek ya. Ne yapsa ne kaybolsa namazda aklına geliyor. İşte bu şeytanın işi. Şeytan bizi cehennemin dibine sokmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Biz de onun dediklerini yaparsak kimse kusura bakmasın kardeşim, şeytan kazanır. Ve şeytan, o kazanan şeytan cehennemde miting yapacak. Kardeşim miting. Toplayacak bütün cehennemleri, gelin diyecek. Alın size, sizi buraya soktum diyecek. Ya onlar diyecek Allah seni belanı versin. Allah sana lanet etsin. Zorla mı çağırdım? Yok. Şeytanın zorla çağırma gibi bir şey yok. Şeytan sadece vesvese veriyor. Namaz kılma. Bu kadar. Bak şeytan sadece namaz kılma der ha. Fazlasını söylemez. Müslüman ne diyor? Tamam hemen eyvallah. Ama günde 5 defa müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor. Hayyâle salah, hayyâlel felah diyor. Duymuyor. Adam diyor ki vallahi duymadım ezan diyor. Bak ezanı duymamış. Sıkıntı burada. İşte biz ezanı duymuyorsak evvela şu kalbi bir yoklamamız lazım.
Kalbi yoklamazsak kardeşim bu kalp çıfıt çarşısına döner ve mahvoluruz. Ebedi olan hayatı kaybederiz. Biz Allah rızası için uyarıyoruz. Allah rızası için uyarmakla mükellefiz. Bu işin hacısı, hocası, şeyhi olmaz. Emir bil maruf her Müslümanın vazifesidir. O yüzden biz en hayırlı ümmetiz. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. En hayırlı ümmet, bak en hayırlı ümmet ya. Ama işte biz insanları Allah'a çağırırsak en hayırlı ümmetiz. Yoksa kardeşim hiç kusura bakma, sen en hayırlı ümmet olamazsın. Sen bu zümrenin dışında olursun ki Sırat Köprüsü'nde 7 durak var. O duraklardan biri emir bil maruf durağı. Emir bil maruf yapmadan ölen Müslüman o durakta 1000 sene tutuklanacak. 1000 sene. Hesap ver. 1000 sene. Sadece Sırat'ta bunun gerisini saymıyoruz yani ha. Kabiri var, mahşeri var, ne ararsan var. Ne olacak? Ne hesap vereceğiz ya? Ya düşünmek lazım ya. Müslümanız ya. Bunu unutuyoruz. Bak açık seçik konuşuyorum kardeşim. Biz Müslüman olduğumuzu unutuyoruz. Günahlara dalıyoruz, dalıyoruz, dünyaya dalıyoruz. Bir ezan okununca bir sirkeleniyoruz ama ondan sonra yine bozuluyoruz. Ama tabii ki de sürekli olarak o kıvama gelemeyiz. Çünkü Hazreti Ebu Bekir ne dedi? Hüzeyfe, Hazreti Hanzala mı? Hazreti Hanzala mıydı? Hazreti Hanzala dedi ki ben münafık oldum, münafık oldum. Dedi ne oldu? Dedi böyle böyle ben dedi Peygamber Efendimiz yanındayken dedi o cenneti anlatıyor, cehennemi anlatıyor. Sanki cennette cehennemde gibi hissediyorum kendimi. Feyiz alıyorum. Hazreti Ebu Bekir dedi ki ben de öyleyim. Ama dedi onun yanından çıktığım zaman dedi hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben dedi münafık oldum. Hazreti Ebu Bekir dedi ki ben de münafık oldum o zaman. Dedi gidelim Resulullah. Ya Resulallah biz senin yanındayken cennet, cehennem, ayetler, hadisler biz dedi feyiz alıyoruz. Sanki kendimizi cennette hissediyoruz. Ama senin yanından çıkınca, ailemizin arasına karışınca her şeyi unutuyoruz. Ya her şeyi unutuyoruzdan maksat bir anda o ahvalden çıkıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz zaten o ahval üzerine 24 saat yaşarsanız yolda melekler sizinle musafaha yapar. İşte biz insanız. O mertebe Hazreti Ebubekir gelemediyse biz gelemeyiz. Ama bu bizim gevşeyeceğimiz anlamına gelmiyor.